Doğru. Şimdi o zaman şöyle söyleyelim izleyenlerimize. Romantik ilişkilerinin, ilişkilerin psikolojimizi genel olarak iyi ya da kötü duruma götürebileceğini söyleyemeyiz. Ama şuna dikkat etmek lazım. Siz romantik ilişki içerisinde sağlıklı biri olmaya değil, sağlıklı biri olarak romantik ilişkinin içinde olmaya çalışın. Zira e, romantik ilişkiler sizi güçlendirebilir. Romantik ilişkiler farkında olmadan sizin bütün enerjinizi alabilir. Peki, e, Aristo'ya göre kırklı yaşlarda bir erkek için evlenmenin tam vakti.
O zamanlar insanlar o yaşlarda ölüyordu.
Evet ama şöyle, <laughs> Yunanistan bu açıdan gelişmiş, ileri bir medeniyet. Şöyle ki, bu arada haklısın kesinlikle yani e, fakat şöyle o dönemlerden sonra Orta Çağ itibariyle <clears throat> yaşam süresi azalıyor.
Hani hiç evlenme mi demek istedi acaba? Şimdi
O dönem o kadar medeniyetin ilerlediği bir dönem ki özellikle Yunanistan'da ve e, Kıyı Ege tarafındaki o e, medeniyet içerisinde Efes'te ömür uzun.
evet.
Milattan önce altı yüzlü yıllarda falan. Sonradan tekrardan bu savaşlar, Orta Çağ krizleri, işte düşünce özgürlüğünde kısıtlamalar falan insanların erken ölmeleri için bir takım nedenler ortaya <laughs> çıkmış sonradan.
Evet. Evet.
O zamanlar değil. Ve kadınlar için diyor ki e, erkekler otuz beş kırk yaş arası en iyi evliliği yapar, kadınlar da on sekiz yaşında yapar. Burada biyolojik bir açıklama var galiba. Sen aşkı, evliliği, ilişkiyi <clears throat> üreme ve doğum üzerinden değerlendirirsek ne taraftasın? Nereye daha yakınsın?
Ya bence e, tek olarak ayırmak doğru değil. Bir kere bir fizyoloji, bir biyoloji var ortada. Zaten fiziksel ve e, bedensel anlamda var olma isteğimiz olmasa bunu yapmayız. Ama bunu nasıl konumlandırdığımız ve hangi metodolojiyle yaptığımız çok önemli.
Aha.
Ama ben şeyde değinmek istiyorum. Şimdi geçen okudum. E, evlenebilmek için on beş yaşı fiziksel anlamda yetiyor. Ergenliğe giriyorsun. on sekiz resmi, yirmi dört toplumun beklediği, otuz mantıklı görünen.
Hmm.
E, mant- gerçek mantık hiç, hiç evlenmeyin diye paylaşımlar falan gördüm. Başka, başka yazarlar da işte ha, kırkta da ne gerek var diyen bir sürü gördüm.
kırkta da ne gerek vardı falan diye gidiyor. <laughs>
Şeyde e, hocamın söylediği şeyler çok değerliydi. Değinmeden geçmeyeceğim. Kibar Feyzo filminde E K K diye bir şey geçiyor. Evde kalmış kızlar.
Ha.
Yani evlilik kadınlara dayatılan ve kadınların yaşı üzerinden daha çok yapılan bir şey. Sanki işte az önce on sekiz yaşında evlenmesi gerekiyor gibi.
Bir başarı gibi.
Ya sanki kadının başarması gerektiği bir olgu, orada var olması gerektiği bir olgu olarak algılanıyor. Ama tabii ki üreme isteği. Yani burada doğa, dönüp doğaya baktığımızda dişi her zaman seçer. Evet. Ve e, bütün erkekler dişiyi e, ikna edebilmek için bir gösteri yapar, bir şeyler yapar.
Neler var?
Seçilebilmek için bir ürün ortaya koyar.
O kuşların dansları. Aman tanrım diyorsun.
Tabii ki de yani dönüp baktığımızda seçimi yapan bu dişi ne oluyor da insan tarafından çok daha farklı bir yerine konumlandırılıp sanki hızlıca alınması gerekiyor.
Ne yaptın artık ya? Yere getir.
İşte yaşı geçince otuza gelince böyle e, çok ilginç tabirle değerini kaybediyor gibi.
Hı hı. Değerini kaybediyor gibi oluyor falan.
Bunlar hep toplumsal cinsiyet ve öğretiler tabii ki ama bunları nereye konumlandırmak gerekiyor? Ee, şimdi şöyle, ben şuna şöyle bakıyorum. Şimdi Deborah Kerr diyor ki bir kadın yirmi dört yaşına kadar hayatının erkeğini bulmadıysa ondan daha şanslısı yoktur.
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir şey söylüyor.
Çok hoş bu.
Aile ve çift derslerinde bunu anlatıyoruz.
Çok güzel.
Neden bunu söylüyor?
Çok iyiymiş.
Şimdi siz ergenlikte daha yeni kişilik özellikleriniz ortaya çıkıyor. Evet. on sekiz yaşı ki ergenlik artık yirmi dört yaşına kadar sürüyor.
yirmi dokuza kadar sürdü değil mi?
Evet yani e, tabii ki de dönüp dönüp böyle baktığımızda işte ya sen kendini ne kadar ortaya koydun, ne kadar var olabildin de biriyle birlikte var olmaya çalışıyorsun.
Nöron gelişimi artık yirmi dokuza kadar devam ediyor.
Şimdi ergen, ergenlikten gelen ilişkilerin çoğuna baktığımızda e, birlikte olan bu gençler yirmi dört yirmi beş yaşına kadar geldiklerinde bir değişiyorlar.
O yol tehlikeli bir yol.
Birlikte değişemiyorlar. Ya kimlikleri değişiyor, duyguları değişiyor, statüleri değişiyor, insanlar arasındaki yeri konumu değişiyor ve bunu organize etmek çok zor.
Ve birlikte değişmek bir hedef de olmamalı zaten.
Bir Polonya dizisinde şöyle bir repliğe denk geldim. Çok hoşuma gitmişti. Dostum diyor artık e, onu tanıyamıyorum, beni istemiyor galiba, çok değişti. Diyor ki git onunla yeniden tanış.
Hmm.
Muazzam bir şey aslında, git tekrar tanış. Birlikte değişin, birlikte dönüşün. İşte burada hani erkek e, bazen gerçekten fiziksel anlamda olgunlaşmak gerekiyor. Kadın için de erkek için de daha sağlıklı bir e, varoluş ortaya koyabilmek için. Ama bazı insanlar elli yaşında da olgunlaşmıyor.
Evet.
Yani kimse öteki için iyi bir sevgili olma yolunda değil. Herkes doğru insanı arıyor. Herkes evlenecek adamı kadını arıyor ama kimse de demiyor ki ya o doğru insan ben nasıl olabilirim?
Ben olayım. Hmm.
Meselemiz burada başlıyor.
Tabii.
Herkesin meselesi kendisiyle aslında. Ötekinde özellikler aradığımızda aslında kendimize ilgilenmediğimiz anlamına da geliyor. İşte böyle olunca yanlış ilişki kaçınılmaz bir e, yol oluyor.
Nokta. Şimdi yirmi dört yaş. Şimdi sen Deborah'a katılıyor musun yaş konusunda?
Ben kesinlikle katılıyorum.
Peki güzel bir örnek.
Hani bak kesinlikle diyorum.
Peki, peki mesela ergenliği bir bazılarının erken bitiyor hakikaten.
Hı hı.
Çünkü yaşam koşulları onun kimliğini geliştirmesini e, ön koşul olarak sunuyor.
Evet.
Yoksa hayatı devam etmeyecek. Kimisi de kimliğini geliştiriyor ama ne bileyim belli e, grupların kimliğiyle geliştiriyor. Atıyorum bir takımın taraftarı oluyor, bir siyasi partinin sempatizanı oluyor, bir e, tarikatın bilmem nesi oluyor gibi.
Evet.
O zannediyor ki kimliklendim.